Rafa Silva'cı mısın? Sergen Yalçıncı mı? Serdal Adalıcı mısın? Ahmet Nur Çebici mi? Hasan Aratçı mısın ya da başka bir şeyci mi? Ya da dümdüz Beşiktaşlı mısın? Bugün Beşiktaş'ın en büyük problemi kahraman sevdasıdır. Her şeyi, her başarıyı sadece bir kahramanın gelip yapacağına inanırız. Hiç sisteme, fikre, başarıya, oluş sürecine inanmayız. Sadece kahramana inanırız. Kahramanlara inandığımız sürece bizi kahraman gördüğümüz insanlar maalesef yarı yolda bırakır. İsimler önemli değil. Beşiktaş zaten Beşiktaş'tır. Beşiktaşlı olmak yeterince taraf olmaktır. Bir daha Beşiktaş'ın içinde bir taraf tutmak, bir tarafa ait olmak Beşiktaş'ı yeterince hırpaladı. Bugün kahraman bekleme sevdası Beşiktaş'ı çok acayip yerlere götürüyor. Unutmayın, kahraman bekleyen toplum kendi gücünü unutmuştur. Ama kahramanca davranan toplumlar tarihi yeniden yazabilir. Biz tarihi mi yazacağız yoksa günü mü kaybedeceğiz? Siz ne düşünüyorsunuz?